Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu gördüğünüz fasulyeler bizim harmanın kenarında. Ben de şefe bakmaya gidiyorum harmana nasıl oldu diye. Daha önceden söylemiştim, şefe araba çarptı, şef çok hasta demiştim. Kafasında şişlik var. Biraz gezebiliyor ama bakalım nasıl olmuş.
Şef, nasıl oldun oğlum? Şef, sinek mi ısırdı seni? Şef, iyileştin mi? Bakayım. Gel. Şef. Şef. Bana bak bakayım. Bak oğlum. Ne buldun? He? Ne buldun? Şef. Şef bana bak. Akıllı oğlum benim. Şef, gel oğlum, gel gel. Gel gel, sen beni ziyarete mi geldin? Gel gel gel. Uy, severim ben şefimi. Gel gel. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş. Acıyor mu oğlum kafan? Severim ben şefimi. Hoş. Çok mu acıyor? Şişmiş burası, baksana. Kemik kırıldı mı acaba? Veteriner bir şey yok dedi ama. Hoş. Haydi bakalım, yürü. Gidelim şef, geç.
Evet arkadaşlar, şef zor yürüyor.
Ne oğlum, karnın mı ağrıdı yoksa senin? Eskiden babaannem köpek ot yiyince köpeklerin karnı ağrıdığı için yediğini söylemişti. Herhalde şefin karnı ağrıyor. <laughs> Ye oğlum ye, afiyet olsun ye. Otu bütün bütün yedin şef. Yeter yeter. Tamam. Sinek mi yedi seni şef oğlum? <laughs> Uş.